Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Defne var. Hoş geldin Defne.
Hoş buldum.
O kadar bağırma gerek yok. Ve arkadaşlar şimdi Defne yeni hesabı daha dün açtım. Şimdi Defne Daryl'la da Penny'den birini seçecek. Defne hangisini seçiyorsun?
Penny. Ben kız seviyorum çünkü.
Defne kız sevdiği için Penny'yi seçti arkadaşlar. Ben olsam Daryl'ı seçerdim. Arkadaşlar bu videoda ben Berry'i altın rütbe yapacağız. Ben Berry alıyorum.
Hadi sana
Arkadaş olmamız lazım. Hemen arkadaşlar ben kare kodumu açıyorum.
tamam.
Sen açma, ben video çekiyorum ya. Ben yapamam. Arkadaşlar dedim kare kodum. Kare kodumu tara bakayım. Onayla.
Tavuk kuşusun.
Ve arkadaşlar zengin hesap bu arada Defne'nin adı. Aa, zenginsin ha. Çakal. Ve arkadaşlar Defne'de kulüpler açık, o zaman hemen Defne'yi bizim kulübe ekleyelim.
Ne
İster misin?
olur?
Arkadaşlar buradan Defne'yi bizim kulübümüze ekliyoruz. Adım biliyorsunuz ki arkadaşlar
Hayır.
Canerinho YT. Canerinho Birleşik hatta YT. Ara dedim. Ve arkadaşlar zaten tek kulüp var. Ve arkadaşlar katıl dediğimizde artık 11 kupaya doğru adım adım ilerliyor kulübümüz. O zaman Defne savaş topunda oynayalım.
Ben hangi karakter alayım? Penny.
Fark etmez, sen hangisini istiyorsan oynayabilirsin.
Allah Penny.
Hızlı ol Defne.
Ben ya da Ces alacağım. Bu Ces'i çok iyi oynuyorum.
Tamam, istiyorsan hep Jessie'yi de kasabilirsin. Hani benim için fark etmez.
Ama onu iple yaparım.
10 rütbe yap, ondan sonra değiştir ama ya. Ondan sonra hep yeniliyoruz. Hadi arkadaşlar o zaman yenelim. Yeneriz bence ya.
Ama yalnız bir anne var. Haberin var mı?
Ederim hep duaya ettim.
Hay.
Sana bir can bastım.
Teşekkür ederim. Aman öleceğim. Tamam ben ultim az.
Buradayım gaz. Ederim hep duaya, ettim hep dua. Kabul olan tek duamsın. Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın. Karanlıktan korkmam, aydınlığımdaysan.
Sen Balle öldün. Balle öldün. Farkında mısın? En ezik karakteri.
Farkındayım, özür dilerim.
Gül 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 yazmış. Çok komik. Gülüm abim. Gülüm abim mi? Ha.
Defne bro.
Aa can geldi bana bir anda. Kalkan geldi.
Allah Allah. Defne hadi bakayım. Hadi bakayım. Kalkanlı Defne be. Çok güçlüsün. Ama arkadaşlar gerçekten ilk defa bu kadar zorlanıyoruz. Bu kadar zorlanacağımızı düşünmemiştim. Çok uzun sürdü.
Allah gol.
Uuu, zengin hesap be. Adında zenginlik var. Ortada gelecek hepsi. Dong dong dong.
Bak gördün mü? Çok iyi buldum, gördün mü?
Dong. Size can bastım.
Teşekkür ederim, benim canım yoktu.
Ne demek? Golazo. Yendik arkadaşlar. Bir maç daha yapıp videoyu bitiriyoruz tekrar de. Aa, bir maça gerek kalmadı. Video bitti. 6 rütbe oldu. 9 kupa aldık arkadaşlar. Zengin hesapta buradan kulübe katıldı. Mega kupaları da kasabiliriz. Sonraki videoda da kupa kasalım ya. Ve arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşuna açmayı unutmayın.
Alttan like atmayı, abone olmayı ve
Hepinizi çok seviyorum.
bye bye.
Bay bay.